Şimdi ilk defa gördüm. Ee, aile yeri yapmışlar. Böyle aile, hani çocuk çocuk. Bu çocuk bezi falan değiştirme yeri. Kadın erkek karışık burada. Şurası engelliler için. Şuraya da ayrıca kadınlar için yapmışlar. Böyle çok değişik bir yer. Tuvaletleri fazla çekmeyeyim, giren çeken oluyor. Ee, ben buraya geldim. Banderas yollarda sağ olsun yatak almam için yardımda bulundu bana. O parayı çekmeye geldim Western Union'a. Buzios'ta Western Union olmadığı için buraya Cabo Frio'ya geliyoruz arkadaşlar. Ee, şey var orada, MoneyGram var. O, Buzios'ta üç tane MoneyGram var. Ama Western Union hiç yok arkadaşlar. Onun için geldim buraya. Şimdi o parayı çekip e, yatağımızı falan alıp zaten ne aldığımı göreceksiniz arkadaşlar. Ona gidelim. Abi nasıl bir sıcak, nasıl bir sıcak. Ya bu internet güçlendiriciyi soruyorum. Hiçbir yerde bulamadım. Şimdi şurada bir şey var. Buraya bir soralım var mı bakalım. Boa tarde. Tem repetio, repetior. Uh, para Wi-Fi, para internet.
Repetidor não, só lá no shopping.
Te, não tem. Eu perguntei, eu bem. Mas centro tem não?
Só roteador.
Bu da yok diyor ya. Burada da yok diyor. Shopping'e bak diyor. Dedim zaten shopping'ten geliyorum. Ya işte abi bulamazsak şeyden alacağız. Adı neydi? İnternetten alacağız da internette de kaç gün geliyor. Buradakiler her şey çok geç geliyor abi ya. Şu karşıdakine masa, sandalye, mandalye, elbise dolabı satıyor orası da. Neyse bu çarşıyı bir dolaşacağım ya. Yani her yere gireceğim, çıkacağım, bakacağım, soracağım. En azından evin içinde canlı yayın yaparız ya. O iş. Şu karşıda internetçi var ama internetçi de var mıdır acaba ya? Bir de oraya sorayım bakalım. Burası Cabo Frio arkadaşlar. Cabo Frio. Ben şimdi ocak mocak alacağım. Bir de o internet yükselticiyi buradan alacağım. Buralar daha ucuz. Şeye göre, Buzios'a göre daha ucuz olur yani. Bakacağım artık. E, yatağı sıfır alacağım. Ocağı da elektrikli ocak sıfırları uygun fiyata bulursam alacağım. Akşama kendi yemeğimizi yapacağız inşallah. İnterneti de bulursak e, canlı yayın eşliğinde takılır sohbet ederiz evimizin içinde. İnternet yükselticiyi bulursak. Bulamazsak evin dışında buluruz da istediğimizi bulabilecek miyiz? Bakalım. Nuray kardeşim illa antenli olsun diyor. Ben de antenliyi bulmaya çalışacağım şimdi. Şimdi arkadaşlar yatağımız geldi, şeyi nerede? Şu da internet güçlendirici. Ona ev sahibi yapacak. Bu da ayakları ayakları. Adam ev alamadım ya. Yani dedim ben yaparım ya. Ayakkabısı ayakkabısı çıkarmıyordu şey değil. Ben ayakkabısı değil kardeşim ya. Yani şimdi bunları takacağım. Bu odanın lambası yanmıyor. Düğmesi bozmuş daha doğrusu. Şu düğme herhalde olmuş.
Yatağımı şuraya serdim şey yaptım. Hoş. Şimdi şeyi falan çıkaracağım arkadaşlar. Ayaklarımı Andreas Yollar'a teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Sadece yatak almadım. Andreas Yollar'da bana iki yüz elli dolar gönderdi. Ee, sadece yatak almadım arkadaşlar. Wi-Fi şeyini aldım. Ee, gönderdi arkadaşlar. Wi-Fi güçlendirici. Onu hallettiğimiz zaman artık evimizin içinde rahat rahat şey yapacağız. Ee, ocak aldım. Elektrikli ocak aldım arkadaşlar. Tava aldım. Görünüyor mu? Bu yirmi dokuz lira arkadaşlar. Biraz önce bir yumurta yaptım. Bir tane şey aldım. altmış lira almış. Ama kaliteli aldım. İyi. Böyle şey aldım. Değil. Alamazsın. Daha yeni alınan şey yani değil de bir aldım ben. Ee, bunları aldım. Ee, evet, bunlar bıçak, bıçak aldım. Şu kutuları aldım. Bunlar e, şeker, kahve, mahve, şu bunu doldurmak için. Başka bir şey aldım mı ben ya? Hmm, şöyle bir şey almadım. Ocak, tava, tencere, yatak, bir de internet o güçlendiriciyi aldım. Mandara Yollar'a çok teşekkür ediyorum. Aldıklarım bunlar da arkadaşlar. Yavaş yavaş her şey olmaya başladı. Buna da şükür. Evimizi tuttuk. Yavaş yavaş yerde yani takılıyoruz biliyorsunuz. Yatağımızı aldık. Şimdi yatağımı kuracağım ben. Yavaş yavaş oluyor bir şeyler. Bu arada felaket bir yağmur geliyor burada arkadaşlar. Ben bekledim bekledim. Daha iyi gelecek. Gidemedim de yere yatak verecek diye. Bak ya. Mango mango bunlar arkadaşlar. Şimdi acayip yağmur geliyor. Bir kesinlikle geliyor. Biraz sonra yağmaya başladı. Çok şükür şey, ev sahibine dedim yapmıyor. Tamam dedi, o şeyi yapacak. Bir yere gidiyor, dışarıya gidiyor dedi. Geldiğim zaman yapar tamam. Ben deneyeceğim ama bakalım yapabilirsem internet şeyini yapacağım. Yoksa o geldiği zaman yapsın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum arkadaşlar tekrardan. Evimizde artık yemeğimizi yapabileceğiz. E, yatağımızda yatabileceğiz. Rahat rahat sağ olsun. Var olsun. İşi gücü rast gelsin.
Günaydın arkadaşlar. Günaydın. Evimizde kahvemizi içiyoruz. Kahve yaptım kendime. Uyandım. İçiyoruz. Hava yine sıkıntılı. Görüyorsunuz. Yine yağmurlu hava. Daha yağmadı da birazdan yağar yani. Birazdan yağmaya başlar zannedersen yine. Umarım yağmaz diyeceğim de belli ki yağacak yani, belli. Neyse olsun, keyfimiz yerinde. Çok şükür başımızı sokacak bir evimiz var. Bayan babamıza, Banderas Yollarda'ya teşekkür ediyoruz.
Gördünüz Banderas yollardan gönderdiği parayla da yatağımızı aldık. Dün akşam yattık, mis gibi uyuduk. E sıcak sıcak sabah sabah kahvemizi içiyoruz. Şimdi bir kahvaltımızı yaparız, yumurtamızı kırarız. Hayat ya güzel ya. Kalbin güzel oldu mu? Kalbin fesat olmadı mı? Hayat da güzelleşiyor ya. Yavaş yavaş her şey oluyor ya inşallah arkadaşlar. Ortamımıza bakın mis gibi. Diyorum ya bir gün siz de şuraya masamızı kuracağız, kahvaltımızı yapacağız burada arkadaşlar. Kahvaltımızı canlı yayın eşliğinde burada kahvaltımızı yapacağız.
Evet arkadaşlar, yatağımızda yattık bugün, rahat rahat uyuduk. Dün buranın ışığı çalışmıyor. Aslında şu çalışmıyor arkadaşlar, şu. Bunu değiştirmek lazım. Sonra bakarız artık. Işığa çok da ihtiyacımız yok burada. Biraz dağınık. Yavaş yavaş düzelecek her şey. Burası yatak odamız. Böyle pencerenin önünde mis gibi takılıyoruz. Kahvemizi falan içiyoruz. Ha, yumurta kaynattım. Biraz daha şey yapacağım. Ocağımız falan. Kahvemizi yaptık. Kahve içiyoruz. Yumurta kaynattım. Şunda bugün bir yemek de yaparız dışarı. Zaten yağmur yağarsa bir yere gidemeyiz. Kendimize çok şey yapıyor değil mi? Ya yankı yapıyor abi. Bakın hava görüyorsunuz. Bakalım yağacak mı yağmayacak mı? Şimdi saat daha çok erken. Kahvaltı falan yapalım. Ondan sonra duruma göre bakacağız. Bugün ve yağmur yağarsa bir de ekstradan su döküp şuraları bir daha yıkayacağım. Evi zaten sildim. Ben eve ayakkabıyla girmiyorum. Yumurtayı gördünüz mü bilmiyorum yerde. Yumurta almıştım dün. Yumurta yiyorum habire iki gündür. Dünden beri yani. Kapan kardeşim ya. Heh. Böyle takılıyoruz. Yavaş yavaş olacak her şey. Gayet güzel oluyor. Birazdan dediğim gibi bir kahvaltı yaparım. Ondan sonra duruma göre, hava durumuna göre, yağmurun durumuna göre bakacağız artık. Mango istemediğiniz kadar mango arkadaşlar. Yiyin, yiyebildiğiniz kadar. Topluyoruz, atıyoruz çöpe. Burası böyle olduğu zaman bir daha düşüyor. Çok da fazla kalmamış artık. Nereye kadar düşecek artık bakalım. Fazla da şey yok zaten. Şurada az bir şey kalmış. Yani bir hafta daha düşer belki. Ondan sonra düşmez yani. Bir, bir hafta belki bile sürmez yani. Çok fazla bir şey kalmamış. Ama yiyorum. Bunlar mango gerçekten güzel. Çatlamamış olanları yiyoruz arkadaşlar. Yere düştüğü zaman böyle çatlıyor ya. Onları yemiyoruz. Ama yere düşüp de çatlamayan varsa onları yiyoruz. Çünkü yere düştüğü zaman bu yere hayvanlar falan şey yapıyor, geliyor gidiyor. Onun için yemiyoruz, atıyoruz. Hava iyi ya. Şimdilik iyi, yağmur yok. Güneş olmaması önemli değil. Ha, yağmur yağmasa sıkıntı yok arkadaşlar. Evimizdeyiz. Şu interneti de ayarlayacağım bugün. Ben kendim ayarlayamasam da. Bak para gidiyor, görüyor musunuz? Işık yanıyor. Para gidiyor abi, para. Allah Allah.
Yani yağmur yağarsa evdeyim zaten. Evde olurum. Şu camları falan bir temizlemem gerekecek. Şuraları falan bir temizleyeceğim. Böyle olmaz yani. Şuraları falan bir siler temizlerim. Hani yağmur yağarsa gidemezsem bir yere buraları bir temizleyeceğim arkadaşlar. Temiz olsun. Öyle devam edeceğiz bakalım. Vallahi mutluyum ya. Gerçekten mutluyum. Bir gün de yani şuraya kuracağız masamızı. Şöyle. Ay, mangoya bastım. Bakın bunları yemiyoruz. Görüyor musunuz? Düşmüş ya, çatlamış mesela. Bunları yemiyoruz arkadaşlar. Bunlar çöp. Şuraya kurarız masamızı, kahvemizi, içeriz, sohbetimizi ederiz, kahvaltımızı yaparız. Güzel denk geldi bu ev ya. Böyle bir ev yani. Bin reale denk geldi arkadaşlar burada. İyi denk geldi. Bundan sonrasında Allah hayırlı etsin diyelim. Ne diyelim artık.